İyi akşamlar arkadaşlar. Bu yaşam bizlere sunulan çok güzel bir armağandır. O yüzden yere düşsek de kalkmasını bilelim. Korksak da yola devam edelim. Üzülsek de bir gün geçeceğini bilelim. Ve bu yaşamı, bu hayatı sevelim. Önce kendimizi sevelim tabii ki. Her zaman şifa Allah'tandır deriz. Ama bazen hani kendi doktorunuz kendiniz olun deriz ya. Bütün sistem bizim bu ellerimizdedir diyorum ben. Şifa bizim ellerimizdedir derim. Ellerinizi ovuşturduğunuz zaman o enerjiyi hissedersiniz zaten. Hani bir elektrik kablosunu düşünün. Nasıl birbirlerine bağlılar ya. Vücudumuzdaki sistem de aynı şekil çalışıyor. Bütün kılcal damarlar, kalın damarlar birbirine hep bağlılar. Ta ki parmak ucumuzdan tutun tepe çalkamıza kadar. O yüzden hani şifalı eller deriz. Ee, şifa insanın kendisindedir deriz. Bazı elimizin noktalarına dokunarak kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Onu sizlere göstermek istiyorum. Hangi eliniz olursa olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Önce baş parmağımızı ele alalım. Baş parmağımızın şu alt kısmına baskı uygularsak veyahut da masaj yaparsak tiroid bezlerimizin iyi çalıştığını, öksürüğümüz varsa hemen geçtiğini görebiliriz. Baş parmağımızın şu üst kısmına baskı uygularsak migren ağrılarımıza ve başımızın ağrıdığını, geçtiğini hemen hissederiz. Bir de şu noktaya. Gelelim işaret parmağımıza. Üç bölümden oluşuyor işaret parmağımız. İşaret parmağımızın şu alt kısmına baskı uygularsak bel ağrımıza, diş ağrımıza ve böbreklerimizin iyi çalışmasına yardımcı olur.
Gelelim orta parmağımıza. Yine üç bölümden oluşan orta parmağımızın şu alt kısmına baskı uygularsak karaciğerimizin, safra kesemizin, kadın hastalıklarımızın iyileştiğini görebiliriz. Gelelim yüzük parmağımıza. Yüzük parmağımızın da şu alt kısmına baskı uygularsak akciğer ve kalın bağırsağımıza iyi geldiğini ve iyileştiğini görebiliriz. Gelelim serçe parmağımıza. Serçe parmağımızın da şu alt kısmına baskı uygularsak ince bağırsağımıza ve boğaz ağrılarımıza çok iyi geldiğini görebiliriz. Gelelim avucumuzun şu orta kısmına. Şu orta kısmına baskı uygularsak veyahut da masaj yaparsak sindirim sistemimizin çok iyi çalıştığına şahit olabiliriz. Şu kısım. Gelelim küçük parmağımızın şu üst kısmı etli olan tarafına. Şu kısım. Eğer şeker rahatsızlığınız varsa, kan şekeriniz inip çıkıyorsa veyahut da o an yanınızda bir yiyecek yoksa hemen şurayı baskı uygulayın veyahut da masaj yapın. Kan şekerinizin düzene girdiğini göreceksiniz. Gelelim baş parmağımızın şu alt kısmında etli yeri var ya şurası. Şuraya da baskı uyguladığımız zaman kalp ritmimizin düzenli çalıştığını ve kalbimize çok iyi geldiğini ve kalp ritmimizin normale dönmesini sağladığını görebiliriz. Bazen bazı dokunuşlar bizlere çok iyi gelir. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.